Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte web tarayıcılarında sayfa yenileme işleminin kısa yol tuşlarını öğreniyor olacağız. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Evet, ilk yöntem için C T R L tuşuna basılı tutuyoruz. Daha sonra R tuşuna basıyoruz. Evet, standart sayfa yenileme, e, bu şekildedir. Daha sonra ikinci yöntem ise ön bellek temizleyerek web sayfalarını yenileme. Evet, bu işlem için C T R L ve Shift tuşlarını aynı anda basılı tutuyoruz. Daha sonra R tuşuna basıyoruz. Evet, bazı, e, web sayfalarında ön bellek bilgisi tutulmaktadır. Bu ön bellek bilgisini temizleyerek sayfayı yenilemek istiyorsak C T R L ve Shift tuşuna basılı tutuyoruz ve R tuşuna basıyoruz. Evet, üçüncü yöntemde birinci yöntemdeki işlemle aynı olarak sadece klavyedeki, e, tuş kombinasyonu, tuş değişmektedir. Evet, bu işlem için doğrudan sadece F beş tuşuna basıyoruz. Birinci yöntemle, e, aynıdır. Evet, bu şekilde genel olarak web sayfası yenileme işlemini yapabilirsiniz. Evet, eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.